Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde, en güzel insanlarla beraberiz. Murat Yavuz, Sami abi ve sunucunuz, spikeriniz. Vay deli kız, deli kız. Ne haber? Harikasın, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Abim biraz hızlı yapacak, video çekeceğim. Hadi takıl, takıl. Takıl. Evet, Saadet, Saadet de burada, ekip de burada. Ekip bomba. Dur reis. Hadi abi. Hadi abi, düş önüme. Düş önüme derken, tabii taklatma. Düş önüme. Türkiye'nin en güzel, en güzelinde Sami, Murat. İşte bizler de, biz de onun peşinde. İşte buz. Tekir'deyiz. O özel, o güzel anlara şahitlik ediyorsunuz ama ara ara, ara ara buz var. Ara ara, ara ara buz var. Deli olanı hem takip edip hem tekniğe bakıp hem de boardla şey yapmak. İşte kolay değil. Öndeki birini takip etmek, ara mesafeyi hızını ayarlamak inanın işte kolay değil ama emek var. Emek var. O zaman çok fazla böyle istemem de. Hoşsunuzdur muhtemelen. Değilseniz bile. Ya da etrafınızdaki kişiler değilse bile ne duruyorsunuz? Niye duruyorsunuz? Yapacağınız yapın. Erciyes'e gelin, kayın, hoplayın, zıplayın. Deli olan önümü kesiyordu borçlu. Edemeyenler, iyi kayanlar, birbirinin üstüne çıkanlar, çıkamayanlar, hoplayanlar, zıplayanlar bu pistlerde. İşte Tekir, işte kalabalığın olduğu o günlerden bir tanesi ama daha 15 saat değil, daha hafta sonu değil. Buna rağmen, bu sise busa rağmen bence gayet güzel, gayet güzel. Haydi deli olan. Güzel. İşte fena da değil. İşte fena da değil bence. Aynen öyle. İşte biz Tekir'e böyle yaklaşık 2 dakikada indik. Normalde hatta 1 dakika, 1 dakikanın altında bile inmişliğimiz yapıyorsam o güzel, o güzel pistlerde işte bu sisi buzlar genelde biz böyle yapıyoruz. Siz.
Biraz ıslandı, biraz ısındı ama hayır, şimdi olan sağlam yapıyorum. Yetişemiyorum da. Hemen alırdım anahtarı bile ona. Alırdım anahtarı bile. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum. Peki. Sen de almışsın bile. Evet. Harikaydın. Harikaydın deli olan. Teşekkür ederim. Deli olana teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz. Murat Anlı Murat Anlı Instagram. Aksiyon bize bitmez. Takipte kalmak.